Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet. Belki bu sefer kaliteli yapmayı becermişimdir. Animasyonu falan. Umarım bu sefer olmuştur. Bu deneme. Eğer bu video kaliteliyse bilin ki e, diğer videolarım da artık telefondan kaliteli çıkacaktır. Kaliteli olduğu için daha çok içerik olacak anlamına gelmiyor mu Allah aşkına? Neyse. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Bu test deneme turu ha burada. Sadece bir ya da iki tur oynayacağız. Bu kadarcık. Evet hadi. Ah, hadi. Ay yakınlaştırma, yakınlaştırmayı kaçırdı. Yakınlaştırmayı kaçırdı. <laughs> Evet ay ay. Ama ben de birazdan yenileceğim vallahi. Hadi ya, internet internetim aslında iyi de herhalde video çekiyorum diye böyle oldu. Bye bye. <laughs> İşte ortada birisi varmış. Kaç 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 kaç. Ay Dynamike Dynamike Dynamike. Kaç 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 kaç. Hani yere yere. Ay ay. Ya yenildik. Yok. Evet. Lig kararına gelmiş günlük hediye. Bir şey olmaz, almayak. Burada ee, en çok kupada karakterimden bir göstereyim bunu da. Dınınıt. E, Phoenix olarak oynayalım be. Phoenix olarak oynadıktan sonra da işte yeni kamera şekli nasıl ona bir bakarız. Değil mi? Ben hep çok merak ediyorum. Acaba video kalitesi nasıl? Eğer güzel çıkarsa daha farklı ve daha güzel videolar çekeceğim. Mesela Poppy Playtime Chapter bir, Chapter iki, üç ve dört kurdum. Onları oynayabiliriz. Ne bileyim. Telefonda ne güzel oyun varsa Minecraft videosu çekebilirim. Ben hatta size e, eşya kopyalama taktiği bile gösterebilirim. Minecraft'ta işte sınıf arkadaşım eşya kopyalama taktiği buldu. Sınıf arkadaşım izin verirse belki onu da gösterebilirim. Evet evet. Yanlışlıkla vurdum. Unuttum bir an takım arkadaşı olduğumuzu. Sen bana he? Sen bana he? Hayır. Ben buradan yavaştan tüyeyim. Yoksa yine chess. Ben bunu öldürebilir miyim? Ya kaçtı.
Bence ben bunu öldürürüm. Gel. Gel gel. Gel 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 gel. Yes. Yendik. Sıra geldi ihanete arkadaşlar. Her güzel şeyin sonu vardır. İhanet değil sırada. La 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 diye ilerleyeceğiz ve bir anda bam diye vuracağız. O bana vurmuştu. Ne? İhanet etmeme bile kalmadı. Ben herhalde burada birazdan öleceğim arkadaşlar. Adamı öldürdüm iyi. Brock'u yavaşlat, Brock'u yavaşlat. Ben de öldüm. Neyse arkadaşlar. Ay bu da gelmiş. Ender ya. Ne çıkar ki Allah aşkına şansımıza. Neyse deneme turuydu. Umarım video kalitesi çıkar diye dua edin. Hadi bay bay. Bu kadar.